Yaratılmamış kendine, zatına has CEMALULLAHI var. Kainattaki bütün yaratılmış güzellikler sanatının güzelliği, fiilinin güzelliği, esmasının güzelliği, sıfatının tezahürü, fakat zatının güzelliği değil. Zatının güzelliği Cemalullah. O meçhul. Ehli cennet o ruh aynasında o Cemalullah'ı diyor müşahede ettiği zaman cenneti dahi diyor unutur. Evet. Ehli cennet onu diyor müşahede ettiği zaman cenneti dahi unutur. Fakat o öyle bir cemal ki aynı zamanda o cemal ve kemali, o cemal mutlak kemalde. Noksansız, eksiksiz, artmaz, eksilmez. Çünkü mahluk değil. Mesela kendi nefsimin anlaması için söylüyorum, kendi nefsim için. Bir sanat eserindeki güzellik, sanatkarın sanatının güzelliğinin tecellisi. Kendi cemalinin, kendi güzelliğinin tecellisi değil. Evet, o sanattaki güzellik sanatkarın zatının güzelliğine delil olabilir, işaret olabilir ama aynı olamaz. O yüzden zat-ı vacib-ül vücudun hadsiz, hadsiz sonsuzun ötesinde, yani sıfırı başlangıcı olmayan, ezeli ve ebedi içine alan, sıfırsız bir sonsuz, hadsiz yani, sınırsız cemali var. O cemali ise kemali, yani cemali kemali, o cemal mutlak kamil noktada kemali var. Bütün kainatın aksamına inkisam etmiş olan cemal ve kemalin bütün envaı, onun cemal ve kemalinin emareleri, işaretleri, ayetleridir. Yani kainattaki her şeye bakıyorsunuz, belli bir güzelliğe, belli bir kemale geldikten sonra solup gidip ölüyorlar. Hiç kimse o cemali tezahürü olan hüsnün, güzelliği sahiplenemiyor. Bir an parıldıyor, sonra yok olup veya ölüp kaybolup gidiyor. Demek o güzellikler kendilerine ait değil. Hatta bir misalle diyor ki, mesela dağın içinden diyor bir kaynaktan su dışarı böyle gündüz öğle vakti diyelim dışarı böyle çıkıyor. Güneşe temas ettiği zaman diyor parıl parıl parlıyor böyle. Sonra bir kuyuya dökülürken veya böyle bir yerin altına tekrar geri dönerken yine karanlığa gömülüyor. Demek o pırıltı, o parıltı, o güzellik o suya ait değil. Güneşe ait. İnsan gençken güzel diyor, gül çiçeğine benzer. Yaşlandığı zaman diyor, bedenen tabi, ruhen değil. Burada misal var yani. Uyuşmuş diyor kış çiçeğine tahavvül eder, değişir. Demek o güzellik insanın kendi malı değil. O çiçeklerin kendi malı değil, kainatın kendi malı değil. O zaman kainattaki bütün güzellikler, bütün hüsünler, evet, cemal-i mutlaktan geliyor. Onun dünya veçesinde fiilinin, gölgesinin, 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 aksinin belki de gölgesi bütün alemi bu kadar güzelleştirmiş.